Alo. Bir saniye. Kader, seni arıyorlar.
Kim? Alo?
Kader.
Kimsiniz?
Ben senin annenim.
Annen mi? Gerçekten annem misin?
Evet canım. Biliyorum bu senin için çok büyük bir şok oldu.
E neden telefon ediyorsun o zaman? Neden gelip yanıma beni görmüyorsun? Neden beni evimize götürmüyorsun? Ya susma, konuş ne olur.
Dediklerini yapamam Kader. Karşına çıkmamam lazım kızım. Kızım.
Daha söyle. Daha kızım de bana.
Kızım.
Anne.
Canım.
Anne.
Canım.
Anne.
Canım ağlama. Bak bak yoksa ben çok üzülürüm.
Tamam tamam ağlamam. Sen üzülme. Ya sakın bana kızıp telefonu da kapatma, tamam mı? Anne elimde değil, tutamıyorum kendimi. Anne orada mısın?
Buradayım.
Anne ne olur bir kerecik gel. Ya bir kerecik sarılayım sana, bir kerecik göreyim, beni yanına almasan da olur.
Yapamam, yapamam. Her şey için çok geç artık. Şimdi kapatmam lazım.
Anne dur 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 kapatma ne olur. Anne beni niye bıraktın?
Öyle gerekiyordu. Senle beraber kalbimin bir parçasını da bıraktım. Seni çok seviyorum Kader. Benden nefret etme olur mu canım?
Anne kapatma. Anne. Anne kapatma. Anne bir kere daha kızım de bana. Anne bir kere daha kızım de bana ne olur. Anne. Anne bir kere daha kızım de. Anne. Anne kapatma ya. Anne.
Kızım ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Songül annem aradı.
Yuh!
Ya benim gerçekten bir annem varmış. Seni seviyorum dedi, kızım dedi. Ya sesi o kadar güzeldi ki Songül.
Ya Kader. Canım arkadaşım bak biri seni fena işletmiş.
Ya hayır, annem de diyorum. Kızım dedi.
Ya annen olsa aramaz gelirdi. Bak bunlar hep Neriman karısının işleri. Sırf seni avucunda tutabilmek için yapıyor pislik.
Ya annem de diyorum Songül, niye inanmıyorsun?
O zaman niye gelmemiş? Ya madem senin yerini biliyor, niye gelip seni almamış?
Ya bilmiyorum. Hayır hayır hayır, telefonu meşgul etme, annem arayacak.
Manyak mısın sen ya?
Ya bırak dedim.
Şşş. Gülay'cığım, sen diğer telefonu kullanır mısın? Kader, hadi.
Ben burada bekleyeceğim. Annem ararsa burada olmak istiyorum.
Tamam ya, o zaman ben de bekliyorum.
Tamam.
Aa, aa, aa. Songül. Kader. Çocuklar siz niye burada uyudunuz?
Uyumuş muyuz? Telefon çaldı mı?
Çalsa duyardık. Hadi kalk odamıza gidelim.
Yok, gitmem.
Bak Kader döverim seni. Kalk ulan.
Ya gitmeyeceğim, burada bekleyeceğim.
Ne oluyor burada sabah sabah?
Sen arıyorsun değil mi bu kızı? Ya koskocaman kadınsın. İşin gücün yok, bunu mu işletiyorsun?
Düzgün konuş. Ne diyorsun kızım sen?
İlla bir annesi olduğuna inandıracaksın değil mi? Git kendine başka bir ispiyoncu bul. Benim arkadaşımı rahat bırak. Bir daha da onu annesi gibi arama. Kalk kız.
Kader'i annesi mi aramış?
Yani artık olmayan annesi nasıl arıyorsa.
Ben yapmadım.
Annemmiş işte.
Senin annen yok. Un çuvallarının üzerine bırakıp gittiler seni. Adını bile ben koydum kaderine razı ol diye.
Hadi çocuklar, hadi odanıza gidelim. Gel canım, hadi. Gel.
Alo?
Ne anlaşmıştık seninle? Kader'in peşine düşmeyecektin. Bir daha sakın arama çocuğu.